Ankara'daki 1 Mayıs kutlamalarının adresi Sıhhiye Meydanı oldu. DİSK, KESK, TMMOB, TTB ve Türk İş'in çağrısıyla gerçekleştirilen miting için binlerce kişi öğlen saatlerinde Ankara Garı'nda toplanmaya başladı. Gar önünde bir araya gelen sendikalar, siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri mitingin yapılacağı Sıhhiye Meydanı'na doğru yürüyüşe geçti. Yürüyüş esnasında açılan pankartlarla ve atılan sloganlarla taleplerini dile getiren ve AKP hükümetine tepki gösteren binlerce kişi polis tarafından oluşturulan arama noktalarından geçerek alana girdi. Alana giriş sırasında polisin kendilerini aramasına izin vermeyeceklerini belirten gruplar kontrol noktasından aranmadan geçerken polislerin geri çekilmesiyle herhangi bir gerginlik yaşanmadı. Oldukça kalabalık bir şekilde Ankara'daki 1 Mayıs kutlamalarına katılan Cumhuriyet Halk Partisi'nde Çankaya İlçe Teşkilatı'nın alana girişinde ise dikkat çeken sahneler yaşandı. Güvenlik noktalarına yaklaşıldığında oturmaya başlayan CHP Çankaya İlçe Başkanı Selçuk Dereli ve çok sayıda partili 1 Mayıs alanına coşkulu bir şekilde koşarak girdi. Binlerce kişinin katıldığı Ankara'daki 1 Mayıs kutlamaları alana girişlerin tamamlanmasının ardından sendika temsilcilerinin kürsüden yaptıkları konuşmalarla ve verilen mini konserlerle sona erdi.